Sırma saçlı Suç İşleri Bakanımız geçtiğimiz günlerde yeni bir pot kırdı. Haftada 5000 uyuşturucu satıcısının ve imalatçısının yakalandığını söyledi. Bu itiraf AKP'nin ülkemizi uluslararası çetelerin güvenli limanı haline getirdiğinin, Türkiye'nin bir uyuşturucu rotası da olduğunun doğrudan itirafıdır. 20 yıldır bu ülkeyi yönetenler her ay 20 bin uyuşturucu satıcısı yakalamakla övünüyorlar. Bir uyuşturucu cehennemine çevirdiklerini itiraf ettiklerinin farkında bile olmayan bir aklın yönettiği bir ülke gerçekliği karşımıza çıkıyor. İstanbul, dünya mafyasının uyuşturucu kartellerinin hesaplaşma yerine dönmüş, sırma saçlı Suç İşleri Bakanı, yaşam ve var olma mücadelesi veren LGBT'lere karşı nefret yürüyüşleri organize etmekle meşgul. Sırma saçlı Suç İşleri Bakanımız geçtiğimiz günlerde yeni bir pot kırdı. Haftada 5000 uyuşturucu satıcısının ve imalatçısının yakalandığını söyledi. Haftada ortalama 5000, ayda 20 bin uyuşturucu satıcısı ve imalatçısı yakalanıyormuş. Dikkat! Ayda 20 bin uyuşturucu satıcısı ve imalatçısı yakalanıyor. İşte bu itiraftır. Bu itiraf AKP'nin ülkemizi uluslararası çetelerin güvenli limanı haline getirdiğinin, Türkiye'nin bir uyuşturucu rotası da olduğunun doğrudan itirafıdır. Yani gerçekten kulaklarımıza inanamıyoruz. Bu ülkede yaşayan milyonlarca yurttaşın aynı şaşkınlığı yaşadığını düşünüyoruz. Tekrar ediyorum. 20 yıldır bu ülkeyi yönetenler her ay 20 bin uyuşturucu satıcısı yakalamakla övünüyorlar.
20 yıldır ülkeyi yönetiyorlar. Her ay 20 bin uyuşturucu satıcısı yakalıyoruz diyorlar. Bunu böbürlene böbürlene anlatırken aslında güzelim ülkemizi bir uyuşturucu cehennemine çevirdiklerini itiraf ettiklerinin farkında bile olmayan bir aklın yönettiği bir ülke gerçekliği karşımıza çıkıyor. Yani bu akıl ülkeyi zaten yönetemez. Bu akıl kar eden bir akıldır bu. Üç kuruş para için memleketin geleceğini yok edenler tarafından yönetiliyoruz. Şimdi bakın, şaşkınlıklarımız bitmiyor gerçekten. İnanabiliyor musunuz? İstanbul'un orta yerindeki villanın bahçesinde ceset aranıyor. Türkiye bir suç mahalline çevriliyor. Bizim sırma saçlı Suç İşleri Bakanı ise suç örgütü üyeleriyle fotoğraf üstüne fotoğraf çektiriyor. Poz vermekle meşgul. İstanbul dünya mafyasının uyuşturucu kartellerinin hesaplaşma yerine dönmüş. Sırma saçlı Suç İşleri Bakanı yaşam ve var olma mücadelesi veren LGBT'lere karşı nefret yürüyüşleri organize etmekle meşgul. Öbür yandan yine bu şahsa bağlı Emniyet Genel Müdürlüğü ise bir siyasi partinin seçim kampanyasını yürütüyor. Açılışlarda şarkılar söylüyor. Aklımızla alay eden herkesle, Türkiye'yi bir uyuşturucu cehennemine çeviren bu iktidarla, bu memleketin çocuklarını uyuşturucu batağına düşüren sırma saçlı Suç İşleri Bakanı'yla hesaplaşacağız.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır.